Efendim Ramço. Ne diyorsun sen ya? Ne zaman, nereye ya? Kimler? Tamam tamam geliyorum ben hemen tamam. Tamam hadi geliyorum. Dilek, mezarcı İlyas'ın oğlanları amcamın dükkana saldırmış. Ben gidiyorum, akşam anlatırım sana, tamam.
Tamam. Taner, haberdar et beni, merak ederim şimdi. Hay Allah ya.
Allah! Bu benim amcama yapılan!
Allah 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 Allah! Gittim ben.
Ee ne oluyor ya burada?
Vallahi geç kaldınız amcaoğlu. Biz paket ettik gönderdik.
Hadi ya, bize hiç mi kalmadı la?
Yok kalmadı. Veysel hepsini halletti.
Ya yok canım bunun bakmayın böyle dediğine de doktor fena çıktı ha.
Amcaoğlu abi kardeş yakıyorsunuz ha ortalığı. Yemin ediyorum var ya adrenalin dibine vurmuşsunuz. Helal olsun ha.
Bunun ne iş var la sen yanında?
Ha bu. Bu zararsız ya. O da bizim yanımızda yani.
Oğlum ben onu demiyorum. Sen bizim dükkanda başlamadın mı lan?
Başladıydım da kovuldum.
Oğlum patron benim. Seni kim kovdu?
Gülsüm öğretmen kovdu. Yaptığım arabayı beğenmemişti.
Ee?
E'si yeniliğe pek açık değilmiş diyelim. Beni de eniştemin yanına verdi.
<laughs> Yani lafın gelişi enişte. Onu demek istiyorum.
Allah! Yektim amca olmaz sen benim amcam! Nasıl lan sen benim amcamın dükkanına nasıl saldırırsın? Nasıl saldırırsın lan? Lan, lan dur! Ulan sen nasıl saldırırsın?
Dur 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 amcaoğlu ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ha.
Niye dur la? Sen demedin mi bana mezarcı İlyas'ın oğlanları amcamın dükkana saldırmış diye?
Ya amcaoğlu ben Allah aşkına ben dedim de yani ben evlatlıktan reddedilmiş olanları kastetmedim. Gözümü seveyim.
İyi misin la?
İyiyim iyiyim.
Taner, sakin ol oğlum. Sakin ol. Geçti, bir şey yok.
He Taner geçti. E gel otur sen de çay söyleyelim kellerini ufaktan.
İşte tamam.
Nasıl yani kimseye bir şey olmadı o zaman?
Ya yok oğlum.
Oğlum bir şey yok değil mi? Ya kardeş kusura bakma, var mı bir şeyim ben seni böyle görünce?
Yok hiç önemli değil.
Sen bana niye haber vermiyorsun?
Verdim haber. Ne diyeyim amcaoğlu, açıklayayım mı durumu yani? Hemen de vurulmaz ki.
Koşa koşa vurdu mu o
Şunu elimden alın, bir kaza çıkacak.
Ne yani baba?
Beyler ben müsaadenizi isteyeyim. Bir sağlık ocağına uğrayacağım. Malum işler birikmiştir orada. Veysel'im akşam görüşeceğiz zaten.
Abi. Belki biraz sancılı oldu. Hatta benim haddimi aştığım durumlarda olmuş olabilir. Oldu oldu. Kusura bakma biraz da geç oldu.
Hoş geldin abi. Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk. Görüşürüz.
Hadi dikkat et. Ee sen anlat bakalım ne yaptın Ankara'da?
Ya ben Ankara'da ne yaptım anlatırım da. Asıl benim size bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Ne sürprizi? Sürprizlere bayılırım. Anlaştık mı lan adamlarla yoksa? Ha? Maaşa da bağladılar mı? Sigorta da yapacaklar mıymış?
Ya tamam hadi yolda anlatırım. Gelin göstereceğim. Hadi gelin gelin.